Hocam,
Hocam,
yok.
Muharrem ayındayız. Bölgemizdeki özel okullardan bugün Özel Celal Çiftçi Sağlık Meslek Lisesi'ndeyiz. Evet, güzel bir etkinlik. Hem her ayın başarılı öğretmeni, başarılı öğrencisi, onlara plaketlerin ve hediyelerin sunumu. Hem de bugün dediğim gibi Muharrem ayı olduğu için aşure şenliğinde güzel, ağzımız tatlandı. Ben emeği geçen herkesi kutluyorum. Eğitimle iç içeyiz. Gençlerimizin geleceklerini güzel bir şekilde şekillenmesi için eğitim camiasına sürekli destek veriyoruz. Ben tüm hocalarımızı, yöneticileri, herkesi, mütevelli heyeti kutluyorum, tebrik ediyorum.
Mübarek Muharrem ayında birlik ve beraberliği temsil etme amacıyla aşure etkinliğinde Celal Çiftçi Anadolu Sağlık Meslek Lisesi Okul Müdürlüğü olarak böyle bir organizasyonda bulunduk. Bu organizasyona katılan başta belediye başkanımız Nihat Çiftçi'ye ve diğer misafirlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Hem bu vesileyle ayın öğrencileri ve ayın öğretmenimizi de seçmenin gururunu da yaşadık. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz.